Eminevim'le Kazananlar Kulübü'nde büyük hediyeler talihlileriyle buluşuyor. 7. TOGG hediyesi İstanbul'dan Feyza Çaylak'a gidiyor.
Evime kavuşmayı beklerken sürpriz bir haberle çekilişten TOGG kazandığım bilgisini aldım. Çok mutlu oldum. Tabii en büyük teşekkürüm Eminevim ailesine. Türkiye'ye bu sistemi kazandıran merhum Emin Bey'e, kıymetli eşi Süheyla Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Feyza Çaylak, alkışlarla davet ediyoruz kendilerini de.
Çok mutluyum, çok teşekkür ederim. Aslında Eminevim benim ev almadan önce de çevreme tavsiye ettiğim, güvendiğim bir sistemdi. Zaten organizasyon çok güzel. Eminevim ailesi çok sıcak. Çok mutluyuz. Teşekkür ediyorum. İlk duyduğumda zaten çok heyecanlandım. <laughs> İnsan kendi başına geleceğini hayal etmiyor. Çok sevindik yani. Beklediğimiz bir şey değildi. Gerçekten kocaman bir aile görüyorum yani. Samimiyet görüyorum. Zaten buraya da o şekilde geldik. Sanki daha önce buraya gelmiş gibi hissediyorum yani. Mutluyum. Çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Sağlıkla, sıhhatle aracınıza binmek nasip olsun.
Amin inşallah. En önemlisi o.
Tebrik ederiz.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.